Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa? Bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın demişler.
Pes doğrusu. Canım Mesnevi'yi de kendi emellerine alet ettin ya.
Madem öyle, aşığının kalbini kırmayacaksın diyordu babam. Ona ne diyeceksin? Feride, ne olur ben ne diyorsam beni dinle. Sonra cezasını sen de ben de çekiyoruz. Tamam mı? Söz mü?
Ya ne diyorsun? Ne istiyorsun gene? Anlamadım ki.
Benim söylediklerimi tekrar edeceksin.
Hı.
Ben bundan sonra
Ben bundan sonra
sevdiceğim Kamran ne derse hı?
sevdiceğim Kamran ne derse?
Onu yapacağım. Onun sözünden dışarı çıkmayacağım.
No, hiç de bile.